Şayet Galatasaray transfer penceresi açıldığında kadroya takviye yapabilirse ligin sonuna doğru nasıl bir yol bekler? İlginç de bir sezon. Şunu da unutmayalım. Covid on dokuza da mücadele ediyoruz. Mesela Fenerbahçe'de üç tane yeni vaka var. Dolayısıyla bunları da göz ardı etmemek lazım. Süper Lig'de beş Ocak itibarıyla e, ara transfer dönemi başlıyor ve bir Şubat'a kadar takımlar da kadrosunu güçlendirebilecek.
Nihat, katılır mısın bilmiyorum ama biz sezon başında Fenerbahçe'nin çok fazla transfer yaptığını ve kadro kalitesini yükseltmiş olduğunu söylerken Galatasaray için de oturmuş bir kadrosu olduğunu ve sezon başı kampına problemsiz gittiğini söyledik. Bonservis bedeli vererek aldığın oyuncunun iyi çıkacağının bir garantisi yok zaten.
Tabii.
Yani mesela Arda Turan'ı bonservis bedeliyle mi aldın?
Hayır.
Ama bugün çok önemli işler yaptığından bahsediyoruz. Doğru mu? Oğulcan Çağlayan'ı aynı şekilde. O da bugün maçın yıldızı. Yani kendi takımın içerisindeki yapıya uygun oyuncu illaki bonservis bedeliyle alınan oyuncu değil. Diagne geri döndü. Senin bonservis bedeli olarak da hem çok büyük bir yatırım yaptın hem de bir şeyler beklediğin oyuncu. E, Falcao'yu alırken çok fazla para ödedin ama her an satabileceğin de bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani sezon başında Fenerbahçe'nin hareketliliği evet çok önemliydi çünkü Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı vardı. Ama Galatasaray'ın oturmuş kadrosunun öyle on tane transfere ya da büyük bir bonservis bedeli ödenerek yapılacak bir transfere ihtiyacı yoktu ki Erkut. Bunu on kere falan herhalde o sezon başı transfer dönemlerinde konuşmuşuzdur.
Ama bir orta saha almak isterdi mutlaka hoca.
Taylan böyle çıkmasaydı katılırdım.
Evet.
Yani orada seri konuşuldu, Lemina konuşuldu ama Taylan Antalyalı performansı ve istikrarı ha, bu transfer yapılamadığı için bir negatiftir söyleminin üstünü çizdi bana göre.
Katılıyorum. Şimdi bir kere zaten ekonomik olarak durum iyi değildi. Bonservis bedeli ödenerek bir futbolcu almak artık hiçbir takımımız için kolay bir şey değil. Galatasaray'ın bugünkü oyununa, bugünkü kadrosuna baktığımızda hani ilk on bir yazabileceğimiz oyuncuların dışında yedek düşünülüp ilk on bir oynayıp gösterdiği performanslardan dolayı şu an çok iyi bir Galatasaray kadrosu var. Tam bir kolej takımı havası var. Şimdi sen bu takıma oyuncu alırken bir, bu takıma uyum sağlayacak mı? Sadece sahanın içinde değil, sahanın dışındaki karakteriyle de. Hani e, ekonomik olarak bu takımı etkiler mi? Sonuçta artık günümüzde biliyorsun bir oyuncu transfer ettiğinde senelik aldığı parayı bildiriyorsun. Diğer oyuncuları rahatsız eder mi etmez mi? Çok düşünülecek kriter var. Baktığında çok mu lazım Galatasaray şu an oyuncu transferi? Bence çok da lazım değil. Ama tabii ki Taylan, Allah sakatlık vermesin denilir ya. Ya o oynadığı sürece o bölge lazım değil. Ama bir tane onun gibi o olmadığında görevini yerine getirebilecek bir oyuncu oraya alınabilir ki Aytaç'tan bahsediyor ki bence de Kasımpaşa'da o görevini çok iyi yapan bir futbolcudan bahsediyoruz. Hem defansif hem ofansif anlamda ama burası Galatasaray forması. Kolay değil buraya gelip aynı performansı göstermek.
Bir de Falcao'nun durumuna bağlı diye düşünüyorum. Ama Falcao bile olmasa bak hoca sağ kanatta oynayanı devşiriyor, Oğulcan'ı forvet yapıyor, Babel'i devşiriyor, forvet yapıyor. Orada bile alternatif var. Alınabilirse bir de oraya diye düşünüyorum. Stoper olarak zaten Donk hem orta saha oynuyor, stoper oynuyor. Stoperde de belki en iyi performanslarından birini gösteriyor son zamanlarda. Oyunu kurmakta hem defansif anlamda hem ofansif anlamda. Marcao bireysel hata yapmadı mı? Türkiye'nin en iyi stoperlerinden biri ama bireysel hata yapmadı mı? Top kaptırmadı mı? Penaltı yapmadı mı? E, Luyindama da oynadığında görevini yapıyor. Baktığında orada da bir zenginlik var yani. O yüzden Galatasaray'ın çok transfere ihtiyacı var mı? Çok böyle e, takımla oynamak gerekiyor mu? Gerekmiyor diye düşünüyorum. Bunu da söylettiren oynamayacağını düşündüğümüz oyuncuların oynayıp çok iyi performans göstermesi.
Mesela böyle bir Oğulcan beklemiyorduk.
Yani.
Belki böyle bir Taylan beklemiyorduk sezon başında.
Bu kadar şans bulması da hani Falcao'nun istikrarsızlığı, Diagne'nin işte olur olmaz hastalığı falan derken nasip oldu. Yani bazen futbolda kısmetin de önüne geçilmiyor biliyorsun. Hani kısmet oldu. O da iyi değerlendirdi. Kendini hazır tutuyor. Ben bu takımda oynayamam deyip çok çalışan bir oyuncu olmasaydı bugünkü Oğulcan'ı da izlemeyecektik. Ama Aytaç konusunda muhtemelen gelmek istiyordur. Sadece Galatasaray olduğu için değil. Kasımpaşa'da da tuhaf sebeplerden kadro dışı kalıyor, tekrar geliyor falan.
Öyle sıkıntılı bir <laughs> süreç geçiriyor.
Yani çok huzurlu olduğunu düşünmüyorum ama tabii Galatasaray için Aytaç Kara'ya ve bonservis bedeli ayırırlar mı, ayırmazlar mı, yoksa oradaki alacağına karşılık e, bırakır gelir mi? Onu da bilmek mümkün değil. E, şu bir gerçek, ne kadar bir oyuncu istersen iste, kulübün ekonomisini sarsmayacak bir oyuncusu ancak alabiliyorsun. Mesela Galatasaray'ın almaktan ziyade gönderdiği oyunculardan da çok kâr etme ihtimali var. İşte Belhanda gibi bir bonservis bedeli kazanabilirse.
Peki Belhanda'nın halihazırdaki yıllık ücreti Galatasaray'ın biraz belini büküyor ya. Sezon sonunda da sözleşmesi bitiyor. Şöyle bir gündem var Galatasaray'da. Belhanda'ya önümüzdeki iki yıl için şu anki aldığından daha düşük bir yıllık ücret teklif edilip iki yıllık yeni sözleşme imzalatılabilir deniyor. Ee, böyle bir projeye ne dersiniz?
Valla Belhanda'yı oynatacak olan biz değiliz. Fatih Hoca çok e, beğeniyor, tutuyor.
Hı hı.
Takımda tutmak ister. Galatasaray'ın bütçesini de sarsmayacaksa Belhanda'nın özellikle bu sezon oynadığı oyuna bakarsan kalmasını isteyebilir. Gayet doğaldır.
Valla Fatih Hoca Belhanda'yı çok tutuyor. Galatasaray taraftarıyla o sıkıntılı süreçten sonra bile Belhanda'yı on birde oynatan, formsuz olduğu dönemde bile on birde oynatan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Çok güveniyor Belhanda'ya. Aa, Allah var, Belhanda da iyi oldu mu takımın en önemli oyuncularından biri yani. Asistleriyle, atmış olduğu gollerle. E, tabii ki kalmasını isterler. Çünkü o mevkiler artık oyuncu bulmak ekonomik anlamda da kolay değil. Bu kalitede oyuncuların fiyatları çok yüksek yani. Kolay bir şey değil.